Herkese merhabalar. İsmim Samet Taygun Özbıçakçı. Ben freelancer olarak video ve fotoğraf işleriyle ilgileniyorum. Bu YouTube kanalımda da amatörden profesyonele fotoğraf veya video ile ilgili işlerle ilgilenen insanlara ya da bir iş kurmak isteyenlere neler yapabilecekleri, nasıl yapabilecekleri konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu kanal içerisinde zaman zaman teknolojik bir takım incelemeler de bulabilirsiniz. Eğer bu tarz konular sizlerin de ilgisini çekiyorsa bu videoyu beğenip kanala abone olmayı da lütfen şimdiden ihmal etmeyin. Eskiden bu tarz videoları çeken YouTuber'ları gerçekten çok fazla anlayamazdım. Fakat zaman geçtikten sonra farkına vardım ki gerçekten videolarımızı izleyen insanların yüzde sekseni neredeyse abone değilmiş. Dolayısıyla işin içerisine biraz girdikçe ben de bu konulara biraz anlayış göstermeye başladım galiba. Neyse, dilerseniz konumuza dönelim. Bugünkü videomuzun ana konusu fotoğraf veya video ile ilgili freelancer olarak bir işe başlayan insanların dikkat etmesi ve bu işe başlamadan önce bilmesi gereken konular üzerine olacak. Ben hali hazırda yaklaşık bir buçuk yıldır şahıs firmasına sahip birisiyim. Bu videoda da detaylı olarak bir fotoğrafçı veya bir videographer bu işe eğer sıfırdan başlayacaksa nelere, hangi konulara özellikle dikkat etmeli? Ya da Türkiye'de birçok fotoğrafçı bana göre bu tarz işlere başladığında hangi alanlarda yanlış yapıyor? Ya da ben ne gibi bu süreç içerisinde bir takım hatalar yaptım ve bu hatalardan nasıl dersler aldım? Bunları size özetlemeye çalışacağım. Dolayısıyla ilk maddemize geçecek olursak ilk madde içerisinde bir iş planı yapmak var. Bu iş planı konusunu gerçekten özümsememezlik etmeyin. Bu gerçekten uzun vadede baktığınızda işinizin ne kadar başarılı olacağını çok fazla etkileyen bir faktör. Özellikle çevrenizde ve bulunduğunuz bölgedeki olası satıcıları ve alıcıları iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım. Bu her bölgede tabii ki de aynı oranda, aynı yükseklikte değildir. Fakat sizin bulunduğunuz bölgede ne kadar düğün fotoğrafçısı, ne kadar ürün fotoğrafçısı var, ortalama ne kadar ücretlere bu işleri yapıyorlar ve siz bu alana dahil olsanız onlardan pozitif olarak ayrışabileceğiniz özellikler var mı? Bunları iyi analiz etmelisiniz. Kendi şirket yapımdan örnek vermem gerekirse ben bulunduğum ortamda ürün videoları, ürün fotoğrafları üretebiliyor, bir takım portre fotoğrafları çekebiliyor ve e-ticaret için içerikler üretebiliyorum. Bu konuda bir sıkıntım yok. Aynı zamanda dışarıda yapılacak çekimlerde de dışarıya gidip bir takım video ve görselleri sunmakla ilgili bir sıkıntı duymuyorum. Fakat sizin bulunduğunuz alanda ajanslar ağırlıklı olarak işler yapıyorsa sonuçta ajans bir dinamiği gereği daha fazla kişiyle çalıştığı için, daha fazla maliyeti olduğu için işte kira gibi, sigorta gibi, eleman giderleri gibi, ofise alınması gerekenler gibi, sahip olduğu ekipmanlar gibi her kalemde daha fazla gideri olduğu için sizler bir ajansın fiyatıyla her zaman rekabet içerisinde olabilirsiniz.
O noktada eğer işiniz profesyonel olarak mevcut durumda içerik üretenlere benziyorsa, yani fotoğraflarınızın kalitesi, görsellerinizin kalitesi ortalama olarak onlara yaklaşabiliyorsa bu işte gerçekten kazanç sağlamanız mümkün. Önemli olan bir diğer konuysa hizmetleriniz. Yani genellikle yurt dışında bir takım forumlara vesaire baktığınızda işte her zaman ana tema olarak find your niche, yani nişinizin ne olduğunu bulun, o alanda yönelmeye çalışın der. Şahsen ben Türkiye'de bu modelin bu tarz işlere girecek olan birisi için çok uygun olduğunu henüz düşünmüyorum. Türkiye'de şu anlarda alım gücüyle ilgili ve emeğinin karşılığını almakla ilgili ciddi sıkıntılar var. Bir şeyin fiyatlamasını yapmak ya da bir şeyin pahalılığını sorgulamak bizim şu an kültürümüzde oldukça yer etmiş durumda. Dolayısıyla bir fotoğrafçı veya bir videographer hemen hemen işe başladığında benim nişim düğün çekmektir ve ben sadece düğün çekeceğim diyerek hareket bence etmemeli. Çünkü bazı çekimlerin doğası gereği arkadaşlar bir takım sezonları olur. Örneğin düğünün bir sezonu vardır. Düğün fotoğrafları ve videoları belli bir dönemde çekilir. Yılın geri kalanında iş yapmadan oturmak istemiyorsanız mutlaka kendinizi bir takım farklı alanlarda da iş yapacak şekilde hizmet ağınızı genişletmeniz lazım. Benim izlediğim yolsa şöyle oldu. İlk başlarda olabildiğince ben neyi yapmaktan keyif alıyorum, hangi alanlarda çekim yapmak beni daha mutlu ediyor'yu öğrenmek için evet bir takım işlere evet dedim ve gittim. Yani bu doğum günü fotoğraflamak da olsun, bir etkinlik fotoğraflamak da olsun, düğün fotoğraflamak da olsun, ürün fotoğraflamak da olsun. Bunların hepsini kendim müsait olduğum zamanlarda yaptım. Ve belli bir zaman geçtikten sonra artık yapmakta olduğum işlerin köşeleri çok daha belirli olmaya başladı. Yani evet, ilk etapta örnek veriyorum olabildiğince geniş bir alanda iş yelpazeniz olabilir. Fakat bu alanda ilerleyerek daha ciddi rakamlarla çalışmak, daha profesyonel şirketlerle çalışmak istiyorsanız o ağı mutlaka azaltmanız lazım. Ee, kendi açınızdan şöyle düşünün. Genellikle arkadaşlarımızla da aramızda konuştuğumuzda verdiğim bir örnektir. Eğer siz kendi düğününüz olsa sadece düğün fotoğrafları çekerek mi hayatını kazanan bir insanla çalışmak istersiniz? Yoksa düğün, ürün, bunun dışında şirket tanıtım filmleri çeken, drone çekimleri yapan birisiyle mi çalışmak istersiniz? Sonuçta konu kendinize emanet etmeye geldiği zaman bu işte gerçekten profesyonelleşmiş, her şeye vakıf olan, portfolyosunu sevdiğiniz bir adamla çalışmak isteyeceksinizdir. Fakat bu dinamikler maalesef dediğim gibi şu an ülkemizde çok bu şekilde ilerlemeyebiliyor. Toplumun çok belli bir kesimi, niş dediğimiz belirli bir alanda düzenli iş yaparak sektörü domine edebildiği için maalesef işine yeni başlamakta olan bir fotoğrafçı ilk başta biraz genişten başlamalı bana kalırsa ve zamanla hizmetlerini bir noktada küçültebilmeyi öğrenmeli. Bu aşamada hizmetleri planladıktan sonra da tabii ki de finansal, yani finansla alakalı konuşunca tabii ki de buna bir gider de gelir de dahil olmak zorunda.
Bu aşamada herkes tabii ki de fotoğrafçı olarak ne kadar ücret e, talep etmeliyiz vesaire de çok fazla forumlarda araştırıyor. YouTube'da, Instagram'da bunların konuşulduğunu çok sık görüyorum. Ancak ben bu videoda bir rakam verip de bence şu kadar iş yapılmalı vesaire demeyeceğim. Fakat benim şurada izlediğim sistematik yöntem daha çok yurt dışında genellikle model aldığım ve benim de gayet benimsediğim bir nokta. İlk etapta bence elinizden geldiği kadar bu işe ne kadarlık bir ekipman ayırdığınızı hesaplamaya çalışın. Mesela bir örnek vermem gerekirse ben şu an bu videoyu X H iki S ile çekiyorum. Ben bu kamerayı geçtiğimiz aylarda satın aldığımda kırk beş bine kırk dört bine satın alabiliyordum. Ancak ondan sonra gelen dövizle K D V ile ilgili artışlarla birlikte şu an bu kameranın fiyatı galiba elli sekiz bin altmış bin lira kadar falan dayanmış durumda. Ve gene büyük ihtimalle ben bu kameranın tamamen ömrünü tükettiğim noktada gelecek, ileride gelecek olan bir X H üç veya X H üç S modeli büyük ihtimalle yüz yirmi bin yüz otuz bin bandında olacak. Dolayısıyla ben bu kamerayla şu an çekim yaparken aslında gelecekte o alacağım ekipmanın da parasını bir şekilde ayarlamak, hesap etmek zorundayım. Bu hesabı yaptıktan sonra geleceğiniz nokta ise daha sabit giderler, kira giderleriniz, Bağkur giderleriniz gibi şeyler. Bunları da hesaptan düştükten sonra kendi yaşamla ilgili masraflarınız, sonuçta cebinize para kalmasını da tabii ki de yaptığınız işten isteyeceksiniz. Bütün bunları topladığınız zaman elinize elbette bir rakam çıkacaktır. Şimdi diyelim ki üç yüz altmış beş günlük bir dönemde bir yıllık takvimdir. Siz sadece üç yüz otuz gün kadar iş yapın. Yani yılın on bir ayı çalışın, bir ayı yatın, iş yapmayın diye düşünüyorum. Elinizde ortalama olarak kırk sekiz hafta, kırk dokuz hafta gibi bir zaman kalacaktır. Şimdi bu noktada toplam giderlerinizi çalışmayı planladığınız zamana böldüğünüzde bir haftada veya bir ayda ne kadar para kazanmanız gerekiyor? Ortalama olarak bir rakam size çıkacaktır. Şimdi bu noktada bir ayda kaç iş alabileceğinizi, insani koşullarda kaç iş alabileceğinizi düşünmeye çalışın. Belki sadece altı yedi iş üzerinden bile hesap yapıyor olabilirsiniz. Sonuçta kimi insan için ayda belki de yirmi bin lira, yirmi beş bin lira kazanmak çok büyük bir paradır. Ancak kimi bir insan için ise yüz bin lira, yüz elli bin lira gibi rakamlar kazanmak da gerekebilir. Bu aşamada işinizin değerini hesaplamak için bence bu tarz metotlar kullanmaya özen gösterin. Tabii ki şimdi bu noktada fa-, para piyasa vesaire hesabı yaparken, yani fiyatlandırma hesabı yaparken de elbette işinizin doğru bir şekilde kritiğini de yapabiliyor olmanız lazım. Yani bu sektörde unutmayın, her zaman bir rekabet içerisinde olacağınız için yapmış olduğunuz işler ya da üretmekte olduğunuz işler diğer alanlardaki rakip firmalarla kapışabilecek, yani başa baş gidebilecek güçte mi? Bunda da mutlaka emin olmanız gerekiyor. Aksi takdirde ortaya çıkardığınız işler çok kaliteli değilse veya vasat düzeyde ise Bu hesapları yapmak sizi oldukça yanıltabilir. Videonun başlığında bulunan bir diğer konuda da size kendi tecrübelerimden bahsederek bir takım tavsiyeler vereceğimi söylemiştim. Şimdi dilerseniz ben burada neleri tecrübe ettim şirket açtığımdan beri biraz onları sizlerle paylaşmaya çalışayım. Şimdi ilk etapta tabii ki de her zaman bir her işi alma gibi bir isteğim vardı. Sonuçta yeni bir şirket kurmuşsunuz, olabildiğince network kurmaya çalışıyorsunuz, insanlarla tanışmak istiyorsunuz. Ne kadar çok insanla tanışırsanız o kadar tecrübe kazanacağınızı düşünüyorsunuz ve dolayısıyla her şeye evet demeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla ilk etapta ben de önüme gelen bütün teklifleri iyidir kötüdür demeden kabul ettim, itiraf etmem gerekirse. Olabildiğince aktif olmaya, insanlarla çalışmaya gayret ettim. E, fakat diğer açıdan da aslında kendi zamanımı oldukça kısıtladığımı, hani yaratıcı olarak bir takım şeyleri araştırmaya eskisi kadar zaman bulamadığımı ve habire bir yerden bir yere gidip sürekli çekim yapıyorum, çalışıyorum şeklinde kendimi bulmaya başladım. Bu noktada ister istemez yapmış olduğunuz işten zamanla soğumaya başlarsınız, onu söyleyeyim. Yani hayatınızda mutlaka bir iş ve ev dengesi kurabilmeyi de öğrenmeniz lazım. Hobileriniz içerisinde fotoğraf veya video çekmek bile olsa mutlaka zaman zaman profesyonel amaçlı bu tarz şeyleri yapmalı. Zaman zaman da hobi amaçlı bu tarz çekimleri yapmaya zaman bulmak zorundasınız. Bir diğer konuysa tabii ki de para ile ilgili hassasiyetler. İster istemez para konuşmak biraz insanlar için zor bir konu olabiliyor. Ben bu rakamı istesem çok mu fazla istemiş olurum? Müşteri bunu çok fazla söylersem kaçar mı diye düşünmeyin. Çok kaygıda bulunmayın. Evet, zaman zaman fiyatlarınızdan ötürü elbette ki müşteri kaçırdığınız olacaktır. Fakat gerçekten herkesin bütçesine uygun olarak bu işi yapmanızı gerektiren bir durum da yok. Zaman geçtikçe sizin tecrübeniz, emeğiniz gittikçe daha fazla kıymetlenmeye başlayacak ve sizin hizmetinize erişebilmek isteyen insanlar da sizinle çalışabilmek için o parayı ödemek durumunda kalacaklardır. Bu birçok anlamda kendinizi geliştirdiğinizde, örnek veriyorum insan ilişkileri, ışık bilgisi, ekipmanlarınız, stüdyo ortamınız, çalışanlarınızla kurduğunuz o ortam vesaire, bunların hepsini bir müşteriye sunabildiğinizde ister istemez müşteri de bunu alabildiği ve alamadığı yerlerdeki farkı net bir şekilde görüp o premium fiyatı size ödemeye razı olacaktır. Türkiye'de genelde bu işler her zaman fısıltıyla yürür. Yani bir arkadaşınız yaptırdığı çekimden memnunsa fotoğrafçıyı çok rahat bir şekilde öne sürerek evet ya bu çocuk çok iyi çekim yapıyor, bu adam çok iyi çekim yapıyor diyebilir. Sadece bazen referanslarla bu konularda iş toplayabilir. O bahsetmiş olduğunuz paraları çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Unutmayın. Eğer ki kendi işinizi kuracaksanız bir diğer unutmamanız gereken şey de mutlaka ve mutlaka bu işin her noktasında sizin bir ayak izinizin olacağını kabul etmeniz gerekiyor.
Ee, şu aşamalarda ben şu an e, web sitemi kurabileceğim bir domain arayışı içerisindeyim. Burada çeşitli platformlar var. İşte Squarespace gibi, Portfolio Box gibi, Wix'ten bir site yapmak veya WordPress kullanmak gibi. Bunların içerisine girdikçe ister istemez içerik üreticinizin de siz olduğunu, web tasarımcının da siz olduğunu, e, ürününüzü veya şirketinizin değerini, marketingini yapmakla sizin sorumlu olduğunuzu, sosyal medya yönetiminizi yapmaktan gene sorumlu olduğunuzu hatırlatmam gerekiyor. Yani bir şirkette olup olması gereken her şey o aşamada siz olacaksınız. Bunların dengesini iş hayatıyla ve ev hayatıyla birlikte sağlamak oldukça zor olacak ilk etaplarda. Fakat bir takım şeyleri oturtmaya başladıkça eskisi kadar zaman ayırmanız gerekmediğini de göreceksiniz. Örneğin portfolyonuzu bir kere tamamladıktan sonra oraya artık aylık düzlemde zaman zaman fotoğraflar eklemeniz yeterli. Ya da içerik üretiminizi siteniz için, web siteniz için içerik yazımlarını hallettikten sonra belki orada bir daha çok fazla güncelleme yapmak zorunda kalmayacaksınız. Dolayısıyla işler rayına oturmaya başladıktan sonra sosyal medyaya ağırlık vermek dışında, reklamlarınızı yönetmek dışında çok ciddi sıkıntılarınız büyük ihtimalle olmayacaktır. Önemli bir diğer unsursa sabırlı olmak. Yani bu tarz işlerin Türkiye'de ne kadar sürede oturduğunu ben çok fazla bilemiyorum. Fakat bir işin ortalama olarak Türkiye'de başarılı olması birkaç yıllık bir zaman sürüyor. Yani bu işe bir sermaye vesaire koyuyorsanız para kazanmak için de ya da para kazanmaya başlamak için de optimum olarak kendinize altı ay, bir yıl, belki bir buçuk yıl gibi bir süre ayırmanız gerekiyor. Evet, aralarda ufak tefek işler yapabilirsiniz. Ancak bunlar düzenli bir gelire oturmadığı için sizin nakit akışı dengesini sağlamanız ister istemez bir yılı, bir buçuk yılı vesaire bulabilir. Sabır dolayısıyla bu işte oldukça önemli unsurlardan bir tanesi. Fakat çağımızın avantajlı olduğu noktalardan biri de aslında artık sadece Türkiye içerisinde bulunan sınırlardaki şirketlerle çalışmak zorunda değiliz. Üçüncü parti adını verebileceğimiz şirketler vasıtasıyla yurt dışından şirketlerle çalışarak yurt dışına iş yapmanız da oldukça mümkün. Onların da sonuçta ödemeleri dolar veya euro üzerinden olacağı için artık sadece müşterinin size gelmesini beklemek tarzında bir tutumunuz olmasına gerek yok. Kendinize online bir profilde veya bir web sitesinde bir hesap oluşturup aynı şekilde müşterilerin işlerine veya istediği işlere teklifler vererek sizler de orada hani online olarak bir ortamda varlığınızı kanıtlamaya ve kendinizi ispatlamaya çalışabilirsiniz. Bu noktada benim de çok önem verdiğim fakat yapmaya çok fazla zaman bulamadığım örneklerden bir tanesi de insan ilişkileri.
Gerçekten e, bu tarz bir işte kendi işinizi yapıyorsanız sosyal olmanız her zaman sizi diğerlerinden bir adım daha fazla öne çıkaracaktır. Çok değil, bundan birkaç hafta önce bir tatile gittiğimizde aynı masada oturduğumuz ve sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız içerisinden bir tanesi benim fotoğrafçı olduğumu öğrendikten sonra birlikte çalışmakta oldukları ajanstan çok memnun olmadığını, fotoğrafların kalitesini çok fazla sevmediğini ve benim de hani Instagram'da bir takım yaptığım çekimlere baktıktan sonra acaba biz seninle çalışabilir miyiz diye Taygun sorduğunu hatırlıyorum. Dolayısıyla olabildiğince sosyal ortamlarda bulunmanız sizin işinizi insanlara gösterebilmeniz için de bir fırsattır. Her zaman sizin kendi işlerinizi anlatabilecek insanlara, dostlara ve tanıdıklarınıza ihtiyacınız var. Ve bu tarz ortamlara sizler de bulunduğunuz zaman işinizin nasıl olduğunu, ne tarz bir işte içerik ürettiğinizi, ne tarz çekimler yaptığınızı, daha önce kimlerle çalıştığınızı çok rahat bir şekilde karşı tarafa aktarabilir. Belki o masa ortamında bile işi bağlayabilirsiniz. O yüzden siz siz olun, mutlaka sosyal olmaya da bir şekilde zaman ayırmaya çalışın. Kendinizi devamlı stüdyonuza, çekimlerinize, öğrenmeniz gereken programlara veya video izlemeye, içerik takip etmeye, sosyal medyaya kaptırmayın. Evet, sosyal medya içerisinde öğrenebileceğiniz çok fazla şey var. Ben de buna katılıyorum. Ancak insanların bir takım müşteri ilişkilerini oturtabilmesi de işlerinin sürdürülebilirliği için oldukça önemlidir. Mutlaka ve mutlaka sağlam network oluşturmanız gerektiği için sosyalleşmeye, network'e de oldukça önem verin. Ee, bu bir diğer nokta ise daha önceki videolarımda gene bahsettiğim ve son başlık konumuz da e, gereksiz düzeyde ekipmanlar olacak. Yani insanlar özellikle bu tarz bir işe giriştiği zaman çok fazla bir ekipmana ihtiyacı olduğunu düşünebiliyor. İşte stüdyo ortamlarındaki çekimlere vesaire bakıyorsunuz. E, onların ortamlarında bulunan ekipmanlar size çok cezbedici görünebilir. Fakat işin içerisine girdiğiniz zaman genellikle çekimlerinizi belirli ekipmanlarla yaptığınızın farkına varacaksınız. Şu an benim stüdyo ortamımda bile birçok lensim olsa bile bir çekim vesaire alacak olduğumda hangi hangi lensleri ağırlıklı olarak kullandığımı biliyorum. Dolayısıyla diğer lensler bu noktada biraz yatırım amaçlı ya da kenarda dursun, değerlensin amaçlı bekleyebiliyor. Burada ekipman almak maalesef bu hobiyle uğraşan veya bu işi profesyonel olarak yapan insanların bir takım hastalığı gibi düşünmelisiniz. Her seferinde takip ettiğiniz marka bir lens çıkarttığında, bir ürün çıkarttığında onu denemek, almak, ona da sahip olmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Yani elinizde bulunan mevcut ekipmanla da tatmin olmayı öğrenmeye çalışın.
Elbette ki zaman geldiğinde işi fiziksel olarak mümkün kılabilmek için yeni ekipmanlara ihtiyaçlarınız olacaktır. Burada onları tabii ki de almamanız gerekiyor diye bir şeyden bahsetmiyorum. Keşke ülkemizde kiralama kültürü çok daha yaygın olsa da ekipmanları çok kısa süreli ucuz miktarları kiralayıp hemen onu kullandıktan sonra e, almayı almamayı karar verebilsek. Maalesef herkeste çok ciddi bir alışveriş çılgınlığı ve bir şeylerin fiyatı sürekli artacağı için şimdiden alayım da elimde bulunsun tarzı bir düşünce var. Fakat elinizde bulunan ekipman neleri yapabiliyor? Bunları öğrenmeye çalışın. Çekim tarzınızı oturtmaya çalışın. Ve ondan sonra da ihtiyacınız olan şeyleri bir listeleyin derim. Size burada biraz daha yardımcı olabilmek açısından örnekleyecek olursam, ben kendi stüdyo ortamımda bulunduğum alan biraz daha dar olduğu için daha mobil hareket edebilmem açısından özellikle tripodlarımın yivlerine, yani kılavuzlarına uyacak şekilde plexi levhalar ve alüminyum plakalar kestiriyorum bugünlerde. Onları elime teslim aldığım zaman da zaten sizlere ekipman olarak tanıtmayı planlıyorum. O ekipmanlar bana mevcut elimde bulunan alanı aktif bir şekilde kullanmam açısından çok ciddi bir avantaj sağlayacak. Dolayısıyla her zaman çok maliyetli çözümlere gitmek yerine ucuz yollu çözümlerle aynı performansı nasıl alabilirim'i de araştırmak zorundasınız. Yaratıcılık bizim burada bulunduğumuz işin zaten bir parçası. Yaratıcı olmadan sürekli para kazanmayı vesaire de çok fazla zaten düşünmeyin. Sektörde bir noktadan sonra sizi mutlaka yaratıcılığınız ve sorun çözme yetenekleriniz ayrıştıracaktır. İnsan ilişkileriniz de tekrardan müşterilerinizin sizinle çalışmasını tekrar tekrar destekleyecek, mümkün kılacaktır. Burada bir diğer önemli nokta ise, bu tabii ki de kesinlikle şart değil ama eğer yapabiliyorsanız kendinize bir mentor, yani bir rehber niteliğinde yardımcı olabilecek bir fotoğrafçı bulmaya çalışın. Ben bile bu tarz işlere girmeden önce genellikle sosyal medyada yeni yeni popüler olmaya başlayan Instagram içerik üreticilerini bulup onlara ulaşıp kendi çektiğim fotoğrafları ve bu işlere girmek istediğimi açık açık söylüyordum. Onlardan bu tarz onaylamalar da aldıktan sonra, yani onlardan da bir takım onaylamalar aldıktan sonra bu işi yapabileceğime olan güvenim tam olduğu noktada zaten artık tamam ben bu işi kuruyorum, ben bu işi yapacağım deme cesaretini bulabildim. Çünkü e, genellikle bir mentor size sektör içerisinde çalıştığı zorlukları, neleri nasıl aşabileceğinizi ister istemez gösterebilir. Hatta benim bu kanal içerisindeki planlarımdan bir tanesi de ileride o tarz bir ayrıca bir hani katıl grubuna dahil ederek de burada fotoğrafçılıkla ve video ile uğraşıp ilgilenecek yeni arkadaşlara iş konularıyla ilgili ya da yapabilecekleriyle ilgili bir takım mentörlük edebileceğimiz, birbirimizle bilgi alışverişinde bulunabileceğimiz bir grup da yaratmak zamanla istiyorum. Evet, bugünkü videomuzun konusunda hani kendi işinizi kurmak ve herkesin yaptığı başlangıçtaki hatalarla ilgili sizlere olabildiğince benim gözlemlediğim ve tecrübe ettiğim bir takım şeyler aktarmaya çalıştım.
Diliyorum video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Önümüzdeki zamanlarda da gerek freelancerlar için olsun, gerek amatörler için olsun çeşitli inceleme videoları vesaire de çekiyor olacağım. Tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.